YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tilki yapımını paylaşacağım. İlk olarak gövdeden başlıyorum. Ben ip olarak Nako Pırlanta kullanıyorum. Tığ olarak da iki yirmi kullanıyorum. İlk önce turuncu ipimi alarak başlıyorum. İlk önce sihirli halkanın içine altı tane sık iğne dolduruyorum. Evet. Şu şekilde sihirli halkamı doldurdum. Şimdi sıra geldi hepsini çift batmaya. bir, iki. Bu şekilde her sık iğneye çift batarak sayıyı on ikiye yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar, son çiftimi de bu şekilde tamamlıyorum. Sayıyı on ikiye yükselttim. Şimdi bir sık iğne bir çift yapıyorum. Bir tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum. Bir tane tek, bir tane çift. Toplam sayım on sekiz olacak arkadaşlar. on sekiz tane sık iğne. Evet. on sekiz sık iğnemi tamamladım. Şimdi on sekizinci sık iğnenin altına işaret yerleştiriyorum. Ben arkadaki ipi kullanıyorum. Arzu ederseniz ilmek belirleyici de takabilirsiniz. Şu şekilde taktım. Şimdi sıra geldi iki sık iğne, bir tane çift yapmaya. iki sık iğnemi yaptım. Üçüncüyü çift olarak yapıyorum. bir, iki sık iğne yaptım. Üçüncüyü çift yapıyorum. İşaret yerine kadar bu şekilde iki sık iğne bir çift olarak devam ediyorum.
Evet, bu şekilde iki sık iğne bir çiftimi bitirdim. Şimdi tekrar işaret ipinden başlıyorum. Tekrar bir tur, bir, iki ve üç. üç tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum. bir, iki, üç. Tek yaptım. Bir tane çift yaptım. bir, iki, üç tek yaptım. Bir tane çift yaptım. Tekrar dolaşarak buraya kadar, işaret ipine kadar devam ediyorum. Evet, bu şekilde üç sık iğne bir çiftim tamam. Şimdi bir, iki, üç ve dört. dört tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar çift yapıyorum. Bu şekilde yine işarete kadar devam ediyorum arkadaşlar. dört sık iğne bir çiftim de bitti. Şimdi beş sık iğne bir çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir sonraki sık iğne iki tane batıyorum. Tekrar başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar çiftimi yapıyorum. Yine bu şekilde bir turu tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak beş sık iğne bir çiftimi tamamladım. Şimdi sıra geldi. Hiç eksiltme ya da arttırma yapmadan düz devam etmeye. Toplamda on sıra düz devam edeceğiz arkadaşlar. on sıra şu şekilde ipimi tekrar işaret olarak alıyorum. Şu kısımdan itibaren on sıra çift yapmadan örmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde on sıramızı tamamladık. Şimdi sıra geldi eksiltme kısmına. Şimdi şöyle yapacağız. beşe kadar arttırdığımız için beşten itibaren eksiltmeye başlayacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine bir tane eksiltiyorum. Bu şekilde yine işaret ipime gelene kadar beş sık iğne bir eksiltmeyle devam ediyorum. beş sık iğne bir eksiltmem bitti. Hafif bir daralma oldu. Şimdi eksiltme yapmayacağım arkadaşlar. İki sıra hiç eksiltme yapmadan düz olarak devam edeceğim. Bu şekilde direkt kapanmamış olacak. İşarete kadar tam iki tur dönüyoruz. Evet, bu şekilde iki sıra düzümüzü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar bir sıra eksiltme yapıyorum. Şimdi dört tane öreceğim. Bir tane eksilteceğim. Yani dört sık iğne bir eksiltme olarak bir tur devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine bir tane eksiltiyorum. Bu şekilde yine bir tur devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört sık iğne bir eksiltmeyi de tamamladım. Şimdi sadece bir sıra düz gideceğim. beş sık iğne bir eksiltmeden sonra iki sıra düz gitmiştim. dört sık iğne bir eksiltmeden sonra sadece bir sıra düz devam edeceğim. Evet, bir sıra düzü de bitirdik. Sıra geldi üç sık iğne bir eksiltmeye. Tekrar işaretten başlıyoruz. bir, iki ve üç. Bir tane eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç Tekrar bir tane eksiltme yapıyorum. bir, iki, üç, tekrar eksiltiyorum. Bu şekilde buradaki işarete kadar tekrar devam ediyorum. Evet, bu şekilde üç sık iğne bir eksiltmemi tamamladım. Şimdi tekrar bir sıra düz devam edeceğim. Bir sıra eksiltme ya da arttırma yapmadan işaretten başlayarak işarete kadar gidiyorum arkadaşlar. Evet, son olarak iki sık iğne bir eksiltmeyi de yapıp gövdemizi bitireceğiz. bir, iki. Eksiltiyorum. Tekrar bir, iki, eksiltiyorum. bir, iki, eksiltiyorum. bir, iki, eksiltiyorum. Evet, iki sık iğne bir eksiltmemi de bitirdim. Kalan en son on sekiz ilmeğim. Son ilmeğimi ilmek kaydırmayla bağladım arkadaşlar. Dikiş için pay ayırıyorum ve ilmeğimi çıkıyorum. Şimdi oyuncağımın gövdesi hazır. İçini doldurup bunu bir kenara ayırıyoruz. Daha sonra diğer parçalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıra geldi ayak kısmına. Ayağımız için siyah ipimizi kullanacağız. İlk olarak tekrar altı tane sihirli halka yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra hepsine çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir ve on iki. Şimdi bir tek bir çift olarak devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekizinci ilmeğe işaret koyuyorum ve iki sık iğne bir çiftle devam ediyorum. dört. İlk çiftimi yapıyorum. iki tek yapıyorum. Çiftimi yapıyorum. iki tane tek yapıyorum. Çiftimi yapıyorum. iki tane tek yapıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Teklerimi yapıyorum. Çiftimdeyim. İşarete kadar bu şekilde devam ettim. Son çiftimde yapıyorum. İşaretime geldim. Şimdi burada iki sıra düz gideceğim arkadaşlar. İki sıra artırma ya da eksiltme yapmayacağım. Arkadaşlar iki sıra düzümü tamamladım. Tekrar işaretime geldim. Şimdi sıra geldi eksiltmeye. Burayı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. bir ve iki. iki tane tek örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu birinci eksiltmem. bir, iki. iki tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu ikinci eksiltmem. bir, iki tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu da üçüncü eksiltmem. Şimdi bundan sonrasını işaret ipine kadar sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. Her deliğe tek olarak batıyorum. Eksiltme de yapmıyorum, arttırma da yapmıyorum.
İşarete kadar bu şekilde geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şunu da yapayım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Şimdi bir tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu birinci eksiltme. Bir tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu ikinci eksiltmem. Bir tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu da üçüncü eksiltmem. Tekrar arka taraftaki işarete kadar düz olarak devam ediyorum. Yani her sırada toplam üç tane eksiltme yapmam gerekiyor. Ama burada şöyle bir şey var. Her zaman için işaretten başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereceğim. Sürekli aynı yerden eksiltme yaptığım için burası içe doğru oldu. Bu ayak. Şimdi son olarak hiç eksilt şey e, sık iğne yapmadan üç tane arka arkaya eksiltme yapacağım. Bu birinci eksiltmem. Bu ikinci eksiltmem. Ve son olarak bu da üçüncü eksiltmem. Tekrar işaretime doğru düz olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, işaretime geldim. Şu şekilde göstereyim. Ayak kısmını şeklini aldı. Şimdi bundan sonra hiç eksiltme yapmadan düz olarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, düz olarak toplamda beş sıra devam ettim. Şu şekilde arka tarafına gelen ilmekte bıraktım. Şimdi burada renk değiştireceğim ve tekrar turuncu ipime devam edeceğim.
Evet. Şimdi beş sırada turuncu ipimle öreceğim arkadaşlar. beş sıra siyahla örmüştüm. beş sırada turuncu ile devam ediyorum. Bu arada içini doldurmayı unutmayın. Çünkü daha sonra zorlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş sıra turuncuyu da yaptık. Şu şekilde ayak formumuzu aldı. Şimdi tekrar dikiş için ip bırakıyoruz. İçini doldurup aynı parçadan bir tane daha ayak örüyoruz. Şimdi sıra geldi diğer parçalara. Evet, tekrar siyah ipimizi elimize alıyoruz. Ve sihirli halkanın içine altı tane sık iğne batıyoruz. dört, beş ve altı. Daha sonra hepsini çift batıyoruz arkadaşlar. Sayıyı on ikiye yükseltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir ve on iki arkadaşlar. Şimdi iki sık iğne bir çift yapacağız. Sayımızı on beşe yükselteceğiz. bir, iki, ondan sonra bir tane çift yapıyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, tekrar çift yapıyoruz.
bir, iki, tekrar çift yapıyorum. bir, iki, tekrar çift yapıyorum. Şimdi burada sayım oluştu. İlmeğimin alt kısmına tekrar işaret ipimi yerleştiriyorum. Evet. Sıra geldi düz kısmına arkadaşlar. Şimdi toplamda sekiz sıra hiç arttırma yapmadan bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekiz sıra düzümüzü yaptık. Şimdi turuncu ipimizi geçiyoruz. Turuncu ipimizi de hemen bağlıyoruz. Ve daha sonra aynı şekilde eksiltme ya da arttırma yapmadan toplamda on iki sırada turuncu ile devam ediyoruz. Arkadaşlar bu şekilde kolumuzu tamamladık. Düz kısmından siyah olandan sekiz sıra, on iki sırada turuncu ile devam ettik. Ağzını açık bırakıyorum. Dikmek için tekrar ip ayırıyorum ve aynı parçadan ikinci kolu örüyoruz arkadaşlar.